TV8'de 8'de Sağlık programında şu anda çok kıymetli konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Törün Özer. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey, nasılsınız?
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren Hanım.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Vallahi sizleri görüp de bomba gibi olmamak mümkün değil. Tabii ki bomba gibiyim yani.
İzmir'den geldiniz. Muhteşem de bir enerjiyle geldiniz bize. Güzel İzmir'den. İzmir benim için çok önemli tabii. Çok severim İzmir'i.
Teşekkür ederim.
Şimdi hocam güzel bir gülüşe sahip olmanın sırrı nedir hocam?
Aslında güzel bir gülüşe sahip olmanın sırrı dediğimizde sadece bizim yaptığımız iş estetik olarak dişleri düzeltmek, işte dişlerin düzgün sıralanmasını sağlamak değil. Bütün diş hekimlerinin ve ortodontistlerin hedefi aslında öncelikle sağlık, fonksiyon ve estetiğin bir arada olması. Ve evet, üçü bir arada ve uğraştığımız şey bir insan, yani yaşayan bir birey.
Üçü bir arada aslında.
İnsanların herkese aynı dişi yapamazsınız, aynı şekilde diş yapamazsınız. O yüzden bireyselleştirerek bu tedavileri yapmamız gerekiyor.
Diş estetiği zaten çok önemli. Orada böyle tam bir teslimiyet olması gerekiyor ki işte. Mesela ben öyleydim. Sonucu da kendimle çok örtüştürdüm.
Yani böyle şey yapınca, siz de onaylayınca gerçekten güzel gülüşler ortaya çıkıyor. Sizdeki gibi.
Hocam peki bir ortodontist olarak ortodontik tedavi hayatımızda neyi değiştirir?
Teşekkür ederim hocam.
Ortodontik tedavi aslında hayatımızda gerçekten çok şeyi değiştiriyor.
Neyi değiştirmez?
Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar var. Ortodontik tedavi, yani dişleri bozuk kişilerin aslında kendi güvenleri de, kendi özgüvenleri de daha az oluyor.
Hı hı.
Ve erişkin yaşlarda bu tedaviyi gören kişilerde öncesi ve sonrasında iş hayatında da insanlar daha başarılı oluyor.
Hı hı.
Aynı şekilde işte çocuklarda da işte dişi fırlak veya işte dişlerin arasında boşluğu olan çocuklarla, bir de çocuklar daha da bizlere göre sert eleştiriler yapabiliyorlar birbirlerine karşı. Tedavi olduktan sonra kendine özgüven gerçekten çok artıyor.
Peki diş dizilimindeki bozukluk konuşmayı da etkiler mi? Mesela harflerin çıkmasını, bununla yönelik olarak yani fonksiyonel anlamda bir düzelme de sağlar mı?
Tabii ki kesinlikle, çünkü bizler konuşurken bir fonasyon sırasında dilimiz ağızda sadece durmuyor. Ne yapıyor? Bazen öndeki dişe değiyor, bazen damağa değiyor, bazen ağız tabanına doğru yayılıyor. O yüzden fonasyonu da etkiliyor. Ama tabii ki bu var olan bozukluğun miktarına ve şiddetine göre de değişiklik gösteriyor tabii ki.
Tabii hocam şimdi burada ortodonti neyi değiştirir ama aslında bence de çok şey değiştiriyor gerçekten. Sizler de çok kıymetli hekimlersiniz. Ben şeyi çok merak ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ortodontist nasıl olunur hocam?
Yani aslında çok, yani diş hekimi olmak gerekli zaten ortodontist olmak için öncelikle. 5 yıllık bir üniversite eğitiminden sonra doktora programları ya da şu anda Sağlık Bakanlığı'nın uzmanlık programlarına dahil olmak lazım. Bunlara tabii sınavla giriyorsunuz ve üzerine diş hekimliği eğitiminin üzerine bir en az 4 sene daha okumak gerekiyor. Ondan sonra ancak ortodonti uzmanı olma şansınız var.
Aslında bayağı süreç isteyen,
Yani şöyle, süreç isteyen demeyeyim, ben şu anda profesörüm ama ben üniversitede bu kadar ders çalışmıyordum. Hala çok daha fazla ders çalışmam gerekiyor çünkü devamlı bir şeyler yenileniyor.
değil mi?
Yani dünyamız hiç durmuyor. Yani değişmeyen bir tek şey değişim.
Değiş.
Bunları herkes biliyor zaten ve bu dijitalleşmeyle veya bu gelişimlere uyum sağlamazsak o zaman geride kalıyoruz. Ben kendi öğrencilerime bir şey anlatabilmek için 2 sene öncenin, 3 sene öncenin teknolojisini anlatamam. En yenisini anlatmam lazım. O yüzden onu benim bilmem lazım.
Çok doğru.
O yüzden ne yazık ki bizim meslek böyle devamlı çalışmayla oluyor yani.
İyi ki varsınız hocam, iyi ki varsınız
Çok
Size sonuna
gerçekten.
teşekkür ederiz.
kadar katılıyorum. Ben mesleki yaşamda 30. yılıma gireceğim.
Maşallah. Hiç göstermiyorsunuz.
Ve <laughs> çok teşekkür ederim.
10 yaşında mı başladınız mesleğe? <laughs>
29 yıl bitti gerçekten. Şimdi şöyle, o kadar enteresan ki bilim o kadar hızlı ilerliyor, o kadar hızlı değişiyor ki yani en ufak bir şeyi dahi kaçıramıyorsunuz ve bugün evet dediğinizde yarın hayır diyebilir veya hayır dediğinizde evet diyebilecek kadar çok hızlı bir ilerleme.
Doğru.
Hele de son birkaç yıl içerisinde ben tıbbın hakikaten bir evrildiğini, farklı seviyelere ve level'lara taşındığının farkındayım ki bu özellikle sosyal medya aslında olumsuzlukları çok ama olumlu yönleri biz meslektaşlarımızda da yani birbirimize yaptığı işleri daha iyi görebilme fırsatı oldu ve bir yarış halindeyiz. Yani bilimsel kıskançlık diye bahsedilen şey bence çok olumlu bir yöne doğru gidiyor. Tabii hastalar da bizi bayağı bir zorluyor. Bu konuda ne diyorsunuz?
Ya evet aslında hastalar geliyor, bizleri zorluyor çünkü bir sürü şey öğrenmiş oluyor ama hastanın kafası tamamen karışık oluyor çoğu zaman.
Evet.
İşte böyle de yazan var, böyle de yazan var, şunun da yazan var, bunun da yazan var. Yani o sosyal medyada internet doktorluğu konusunda ben biraz şikayetçiyim. Evet, bilgiye ulaşım artık çok kolay ama sosyal medya ya da internet kullanıcılarından şunu özellikle rica etmek lazım.
Bir bilgi kirliliği de var.
Doğru kişileri bulup doğru insanlardan doğru bilgileri almak lazım. Çünkü bir şeyi sadece ben biliyor değilim. Benim bir sürü meslektaşım da aynı şeyi biliyor. Ama Bu konuda yetkin olmayan veya mesela kendi mesleğim için konuşuyorum, ortodonti uzmanı olmayan birisinin ortodonti hakkında yorum yapması çok da doğru olmuyor.
Kesinlikle.
Yani o yüzden doğru bilgiye ulaştıkları sürece sosyal medya evet çok güzel bir platform. Hatta bazen öyle bir hasta geliyor ki hiçbir şey anlatmıyorum. Hasta bana anlatıyor. Hocam bunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız, şunu olacak.
Bilinçli hastalar değil mi hocam?
Ondan sonra böyle olacak değil mi diye. Ya öpesim geliyor öyle hastaları gerçekten. Hiç yorulmuyor da her şeyi hallediyoruz yani.
Peki hocam, bir kişinin ortodontik tedaviye ihtiyacı olduğunu nasıl anlarız?
Aslında bu çoğu zaman kişilerin var olan dişlerinden şikayet edip etmemesiyle alakalı bir şey. Aynaya baktığında dişini fırçalarken dişlerinin durumunu, konumunu beğenmiyorsa kişi genelde bize %80 hasta bu şekilde geliyor. Ama bazen de özellikle sağlıkla ilgili problemleri varsa, işte çapraşıklık nedeniyle dişler çok fazla çürüyorsa, diş taşı oluşuyorsa bu gibi durumlarda da bize genelde diş doktoru arkadaşlarımız refere ediyor hastaları. Ama primer hasta şikayetiyle geliyor bizlere.
Hocam peki şunu soracağım. Isırımın, daha sonra oklüzyon diyelim de belki tıpçasını <laughs> söylemiş olalım. Ve ısırım diyeyim daha doğru bir ifadeyle. Yani ısırımın düzgün olması o kişi için yeterli mi fonksiyonel açıdan? Yoksa estetik yaparken o ısırımı bozabilir miyiz?
Hayır, bizim kesinlikle hedefimiz her zaman sağlıklı, fonksiyonel ve estetik dişlerdir.
Evet.
Biz hiçbir zaman fonksiyondan veya sağlıktan şey vermeyiz, ödün vermeyiz.
Hı hı.
Bizim için ısırım değil kapanış diye biz genelde daha çok tabir ediyoruz.
Evet.
Dişlerin kapanışlarının iyi olması bizler için çok önemli. Çünkü o tüm genel sağlığı da etkileyen bir şey aslında.
Peki hocam, şimdi ortodontik tedavilerde birazcık teknolojik gelişmeleri konuşalım istiyorum ki gerçekten ben hani bu konuda teknolojinin çok gelişmiş olduğunu hem ortodontik tedavide olsun hem de işte Hollywood Smile'de olsun kendim gözlemlemiş oldum. Bir de sizden dinleyelim, teknolojik gelişmeler neler?
Yani ortodontide son dönemde dijitalleşme diye bir şey gündemde aslında. Bu dijitalleşme bizim işte şeffaf plaklar için zorunlu olan bir şey. Biz ne yapıyoruz şeffaf plak yaparken? Hastalarımızın ölçülerini alıyoruz ama dijital bir şekilde alıyoruz. Bilmiyorum sizinki nasıl yapıldı ama normal klasik yöntemde ağza kaşık konur, içinde ölçü maddesi vardır. O şekilde ölçü alınır.
Her şey artık çok dijital hocam.
Evet, şimdi dijital ölçü alıyoruz ve onları işte çeşitli merkezlere gönderip oralardan üretimlerini yapıyoruz.
<laughs>
Ama asıl önemli olan şey burada bu dijital ortodontiyi kullanırken diğer yöntemleri de unutmamamız lazım, radyoloji yöntemlerini. Normal klasik panoramik fotoğraflar gerekiyorsa tomografiler alınmalı ve bunlarla beraber kombine ederek bir dijitalleşme bizim için aslında en önemlisi.
Hocam şeffaf plaklarla ortodontik tedavinin avantajları nedir?
Şimdi aslında burada size model getirdim, göstermek istiyorum. Bu bizim klasik, hepimizin bildiği braketlerle ortodontik tedavilerimiz. Bir de şeffaf plaklarımız var. Bunlar gözükmüyor. En büyük avantajı, hastalarımızı en çok cezbeden tarafı bu şeffaf plaklarımızın gözükmemesi. Buna görünmez ortodonti deniyor. Ama bunun yanı sıra braketler dişlerin üzerine sabit kaldığı için diş fırçalama bir miktar daha zor oluyor. Ve bazı yeme içme alışkanlıklarında değişiklikler yapmak zorunda kalıyoruz. Biraz kısıtlamalarımız ortaya geliyor. Ama şeffaf plaklarda bir şey yerken çıkart, ye, ondan sonra tekrar tak. Bununla günde en az 20-22 saat takmak lazım.
Günde kaç saat hocam? Günde kaç saat takılması gerekiyor?
Ortodonti uzmanı Profesör Doktor Törün Özer bizlerleydi. Çok çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
8'de Sağlık programı tüm hızıyla devam ediyor.